Işıktan rahatsız oldu. Kafayı yedi.
Sen otçul musun kız? Yok, etçi.
<laughs> Sevildiğini anlıyor sanki ya. <laughs> Allah Allah.
Dilruba, Dilruba, Dilruba. Hayır. Oğlum tepe taklak yuvarlanırız. Yuvarlanmam ben. Neden? Kramponum var. Kramponun ne işe yarıyor? Yarıyor. Bak buradan şu
Kirpiyi seven ilk insan Dilruba. <laughs> Bengisu. Ben Dilruba diyorum.
Ben de seveceğim. Ama benden korkabilir.
Ya. Kız çok rahatsız etme kız.
Alabilir miyim seni kucağıma? Bence alamazsın.
Bence de alamazsın.
Neyle alacaksın? Elimle.
Daha yukarıdaki şu parka gidelim mi?
Ama baksana. Baksana hayvan korkuyor. Ben tir tir titriyor. Ben bile anladım yani. Aa, yumuşak yere geldim.
Kız temiz bir şey mi?
Hamsiye bulaştıracak.
<laughs> Dilruba nereye gitti?
Elini
Oturuyor.
Nerede?
Arkada.
Dilruba gelsene.
Tamam.
Aa Dilruba gel.
Korkma anne.
Gözüne bak gözüne.
Biz kötü değiliz.
Dilruba gözüne bak.
Gel.
Gördüm.
Burnuna bak.
Tamam.
Tutmasaydın keşke.
Tamam tamam.
Arkadaş olabilir miyiz?
Ben gerçekten düşüyorum.
Dur bakayım.
Tamam.
Dur.
Çok korktu. Gidelim bence. Baksana hayvan kalp krizinden gidecek yani normal ölümden de.
Evet, bir şey söyleyeyim. Kramponun altı dümdüz olacak biliyorsun. Zaten oha temizlenmiş lan.
Hayvan korkudan fık diye gider, giderse şaşırmam.
Kulağına bak. Tam orası kulağı.
Tamam. Elime bak.
Elleme kız. Sen elini çekince kafasını kaldırıyor, bakıyorum ben.
Hayır.
Şşş. Hayvan bir rahatsız etmeyin de bir hayvan bir şey yapsın, kafasını kaldırsın.
Hı.
Gördün mü?
Kartal gibi gözlerim var maşallah.
Çekil onu.
Abla bir tane daha kirpi var diyecektim. Çiçek mi?
Acaba, acaba bunun anası babası nerede? Birisi mi bıraktı acaba buraya?
Kamuflaj olmuş gibi baksana arkadaki otlarla.
Ama acıkmış, bir şeyler arıyor orada. Ne yiyorsa.
Kirpi ne yer?
Bakayım ne yiyorlarmış.
Kokluyor orada bir şeyler.
Marul falan yer herhalde.
Bir şeyler arıyor ama ne arıyorsa.
Anne babasından.
Ayakları çok güzel.
Nasıl titriyor ama.
Annem baban nerede?
Annesi babası arkadan geliyormuş bizim.
Kilitliyormuş. <laughs>
Orası yuvası mı acaba?
Bak orada bir tane delik var olabilir. O delik değil.
Evet, tam şu ortada. Bakayım.
Delik.
Böcek, sümüklü böcek, kurbağa, solucan, nadiren küçük fare ve yılan yavruları yerler.
Şurada sümüklü böcek var, eline versin.
O kadar da e, masum değiller mi?
Etçil. Baba etçillermiş. Salyangoz, e, sümüklü böcek falan yerler. Sümüklü böcek burada var. Bengisu abla verebilirsin ona.
Hı.
Hani?
Hayvan yuvasına giriyor. Yuvasına girdi, kamuflaj oldu orada. Aferin.
Daha büyüğünü gördüm.
Oha.
Yuvası yerin altında büyük ihtimalle baba.
Bakayım.
Gitti şu an, yerin altında şu anda.
Nasıl ya?
Oha.
Bak.
Şu.
Götü gözüküyor.
Şu.